Evet efendim, e, bunu yapmamıştık. Yani bu e, bunun orijinaliyle şimdi başlamak istiyorum. Her şeyin bir hikayesi var. Bir başlangıç noktası var. E, bunu sevgili Zuhal Olcay'da görmüştüm. E, bir kere Londra'da yıllar yıllar önce biz oyun oynamaya gitmiştik. Oradan mı aldınız diye soranlara oradan aldık. Hikayesi böyle. Yapılacak bir şey yok. E, oyun oynamaya gitmiştik. Ben o zaman orta oyuncularda çalışıyordum. E, hatta Lale Mansur ve e, eşi de oradaydı. E, kalabalık bir ekiptik. Gittik, bunu e, Zuhal almıştı. Gel seni oraya götüreyim, o hanımdan bundan alın. Camden Market'te, Londra'dan bizi izliyorsanız şu anda gidin alın. O hanım orada hala satıyordur. Satılan şeyler yüz yıl gitsen de <laughs> aynı, aynı yerinde e, duruyor. Fakat hiç gerek yok. Burada ben size yapıyorum. Çok da uygun fiyatlı e, bir şeydi. Şimdi orijinalini saçıma başıma e, bakmayın. Orijinali hangisi? Şu. Bir tane siyah aldım. Bir tane aldım. O kadar. Şimdi ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu şöyle yurt dışına mı gittim? Ee, yaptıramıyorum, saç böyle kötü oluyor, deniz kenarı akşam bir yer esiyor. Başımdan çok üşürüm ve hasta olurum. Hemen hasta olurum. Benim çantamda bu böyle katlı hep durur. Beni tanıyanlar, bilenler ve ben tıkırt çıkartırım, e, takı veririm. Ha, özellikle saç yaptıramadığınız zaman ben bazen böyle iki tane de örerim, böyle bir şey yaparım. Bunu tık kafama geçiririm. Şimdi bunun birkaç kullanımı var. Ön ve arka yüzü. Bir tanesini şu şekilde takıyorsunuz. Bir dakika. Şimdi renkli de takacağım. Ben bu şekilde takmıyorum. Öbür türlü takıyorum. Kenarını azıcık kıvırıyorum. Renkli de göstereceğim şimdi. Siyah kadife. İçi orijinalinde hafif bir tül. Tül, bakın şöyle bir tül gözüküyor. Ee, evet evet. Şu biz yaptık. Şöyle e, kumaş koyduk. Ne bu kumaşı? Poplin gibi.
Poplin gibi.
Poplin gibi bir şey. Şimdi renklisinde daha iyi anlaşılacak. Ben şuraya aynamı koyacağım. Çeşit çeşit göstereceğim. Bunları çeşit çeşit yaptık. Bakın bone iki türlü giyiliyor. Bir, şimdi isteyen istediği biçimde hayat şekline, yaşam biçimine göre kullanabileceği bir e, bone. Ben bunu bu şekilde takıyorum. Bu şekilde takıyorum. Şurayı şöyle yapayım. Böyle takıyorum ve burayı bir indiriyorum. Arkasını böyle indiriyorum. Bakın böyle. Ya da burayı azıcık kıvırıyorum.
Hmm. Kıvırıyorum, böyle takıyorum. Yani birkaç çeşit. Ya da çok zihni sinir bir şey değil mi? <laughs> Çok türlü türlü. Ya da bir akşam falansa böyle bir şeyse, gündüzse bu tarafını takıyorum. Akşam falansa bir şeyse böyle demin e, hani şeyi kırmızıyı takmıştım. Bunu mu takmıştım ben demin?
Yok, bunu tak.
Şunu takmıştım. Bu da böyle. Demin taktığımın tersi böyle. Birkaç türlü takacağım, göstereceğim size. Önce anlatayım ne olduğunu. Bakın böyle. Ee, böyle kırmızıyı biraz dışarı çıkarttırıyorum. Benim takış şeklimle. Böyle. Yani istediğiniz gibi yapın. Yalnız kumaşınız önemli. Kadifeniz önemli ee, bunu yaparken. Bakın şunu yaptım mesela, şunun içi siyah, şu şöyle. Yani şeye göre, e, ne derler, giyim tarzına göre. Mesela şu, şu da çok güzel değil mi Yurdanur? Böyle ol- olabilir, şöyle olabilir. Bakın bu da mesela çok spor e, giyindiniz, böyle bir oduncu gömleğiniz varsa hemen alın yapın, ondan çıkar mesela. Şu var, şu morlu, hani şöyle. Çok, çok iyi değil mi? Mesela bunun kumaşının ikinci tarafı biraz janjanlı. Temiz dikiş olduğu için, temiz dikiş olduğu için iki tarafını da giyiyorsunuz. Şimdi Yurdanur çok güzel çözdü bunu. Bunlar bir kısmı eski. Ha daha gece bir yere gidiyorsunuz. Daha böyle şey durumlar. Aa, bak.
Bu aralar çok takılıyor.
Yani öyle bir durumdaysanız, <laughs> böyle bir, bir yere gidip kafanızı sallamak istiyorsanız öyle de giyebilirsiniz. Böyle giyebilirsiniz. Bir dakika. Darma duman oldum. Halil'e söyle gelsin bana baksın sonra. Ee, böyle giyebilirsiniz. Yapamadım, dur, içi katlandı. Ee, bunun tersi böyle bir kadife. Bakın bu da çok güzel, bal rengi.
Güzel, çok Yok, bir tane daha bir şey şeyli var.
Bunu sen istiyordun. Bu senin. Neredeydi o? Ha, ee, mesela bu tarafı bal rengi bana çok, ben bal rengini çok severim.
Ben onu beğeniyorum. Bakın.
Şunu ister göstertin ister göstertmeyin. Bu şekilde de oluyor. Çok basit, çok.
Hepsi çok güzel.
Ee, hepsini bir, bugün bunun gibi bir şey yapacağız maviyle. Bunu taktım mı ben?
Evet. Evet.
Bak böyle. Ama şurayı elinizle kaldırın. Şimdi bir de bu var. Bunun da mesela şu morda da çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Heh.
Hepsi çok yakışıyor Derya Hanım.
Hepsi çok güzel. Renkleri çok güzel. Yani biraz takı, takışını ayarlamak lazım. Biraz şuraya kadar indirip takmak lazım. Tam kaş üstünde çok güzel olur. Size takı yakışıyor falan diyorsunuz ama ee, hayır, herkese yakışır. Sadece takmak, oturtmak önemli. Şimdi olay şu.
Şu, şu. Gel bak ölçüleri şuradan şey yapalım. Fotoğrafını çeksinler. Ama bu, bu setten iki tane hazırlıyorsunuz. İki bundan, iki ondan. İki tane hazırlıyorsunuz. Çapları, her şeyi var. Yayın sonrası da e, paylaşımda bulunacağız. Hatta reklam arasında yaparız. E, saçlarım güzel olmuyor. Saçlarımdan mutsuzum. Yazın hiç ne yapacağım ben bu saçları dediğinizde kumaşı ister ipekli yapın, ipek kadife yapın. İster bir tarafını tül, başka bir şey yapın. Ama yumuşak olsun kumaşınız. Evet. Çapı çok önemli. Benim başıma bu çap ölçün, bizim vereceğimiz çap ölçüsünü. Bu ideal bir ölçü. Ama sizin başınız bir tık küçüktür. Bir santim, iki santim ölçüyü küçültürsünüz.
Küçültebilirler.
Sizin başınız e, bir tık büyüktür. Bir santim, iki santim büyütürsünüz. Yani çok santime de gerek yok orada küçültürken, büyütürken. Hadi Yurdanur. Anlatalım. E, bugün de çok güzel, mesela çok güzel bunu Bursa'dan almıştım.
Evet.
Bak Bursa'dan da alıyorum ya. <laughs> Bursa'da kumaşçılar var ya, bunu metrelerle oradan kumaş almıştım. Atölyede bizim elimizin altında bulunsun diye. Kaç yıl oldu.
Çok güzel kumaşlarımız var.
Çok güzel kumaşlarımız var gerçekten.
Çok çok hem de.
Havludan, polardan tutun da buna bayılıyorum, bir şal desenli kumaş. Ee, bakın bir tane bu.
Şuradaki ölçüler gibi iki adet iki adet kestik.
Ya ölçüleri de söyleyelim hani kaçıranlar e, için.
altmış altıya yirmi altı. Dikiş paylarıyla birer santim dikiş payı var.
Dik, dikiş payı var. Şöyle dikdörtgen parçamız altmış altı santim e, eni, yüksekliği yirmi altı santim. İki tane kesiyorsunuz dikiş payı içinde. Ee, buna bakarsınız aşağı yukarı bir tencere kapağı, ona uygun bir tencere kapağıyla çizersiniz bunu. Ee, iki adet çapı yirmi dört. Çapı dediğimiz şey şuradan şuraya olan, buradan buraya olan.
Şurası, şurası biraz daha uzun Derya Hanım. Ben ölçerek şu arka doğru, arkaya doğru sarkan kısmı yirmi altı santim.
Neresi uzun? He.
Yani tam yuvar, evet, tam böyle yüz yuvarlak değil, iki santim.
İşte bunun numarası burada. Bakın. Niye söylemiyorsun bunu bana yayından önce? <laughs> Gülsüm Hanımlaşma.
Mutlaka söylemişimdir.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi çok önemli bir şey ama bu.
Evet, evet.
Bakın buradan buraya yirmi altı ama buradan buraya, pardon buradan buraya yirmi dört, buradan buraya yirmi altı.
yirmi dört. Evet.
Bunu unutmayın lütfen.
Evet.
Ee, çizerken o atraksiyonu bir yuvarlak çizin. Sonra şuraya birazcık uzatın.
Evet.
Dikiş payı bunda da var.
Şöyle de yapabilirler. Şunu mesela böyle kumaş katı ya, şurayı ölçerler on iki santim, burayı işte yirmi altı santim yaparlar. O zaman e, tam ölçü çıkar.
O şey olacak. İki tane yapıyorsunuz. İki tane yapmak, iki tane aynı renkten değil.
Evet.
Eğer içini renkli istiyorsanız İkinci parçası bu.
İki tane farklı renkte.
Yani içine biz bu rengi koyacağız. Bakın bu kumaşımız da çok güzel, biraz esnek. Kumaşları özellikle böyle seçtik. Hani şimdi e, yazda e, pamuklu akşamüstü saçınız ıslakken bile geçirin bunu. Orada çayınızı kahvenizi içerken şahane bir e, şey olsun.
Evet.
Evet.
Bir de Derya Hanım, bunları biçtikten sonra birer santim dikiş payı var dedik ya.
Hı.
Bunun e, yuvarlağın kar-, şeye, dikdörtgene güzel e, yerleşmesi için
Bir dakika Yurdanur, şöyle gösterelim. Bakın bir e, şey almış Yurdanur.
birer santimden diktik.
Birer santimden dikti burayı.
Rahat dönebilmesi için. Böyle kol takarken falan yapılır normalde.
Dikti. Bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum.
Hı.
Şimdi öğrendim. Evet.
Burada böyle diktik ki güzel yerleştirelim diye.
Peki esnek dikişte mi dikiyorsun? Ne de dikiyorsun?
Şey, e, streç dikişi var makinenin, onunla dikiyoruz.
Onunla dikiyorsun.
Hı hı.
Şimdi eğer makineniz yok diyelim ki.
Elle de olur.
Elle de olur. İki, bunları bu şekilde hazırlayın. E, tadilat terzilerine götürün. O şekilde de yapabilirsiniz. Bana buralarını e, dikin. Önemli olan mantığı. Evet Yurdanur, ben Halil'cim şuraya geliyorum. E, şu saçıma bir bak ne olursun.
Tamam.
Evet Yurdanur, anlatırsan.
Tamam. Şimdi ben şunu bir santimden dikiyorum. Ondan sonra yuvarlağıyla şey yapacağız. Biraz hızlandıralım.
Şimdi ilk şeyi mi dikiyorsun?
Evet.
Dikdörtgeni anlatmamıştık daha, bir dakika.
Dikdörtgen parçayı.
Diktin mi?
Dikdörtgen parçayı dikiyorum kenarından birer santimden.
Ha, şimdi e, dikdörtgen parçamız var ya, e, altmış altı santimden iki tane, altmış altı ve yirmi altı olandan şurayı mı dikiyorsun?
Evet.
Şu iki kenarı mı birbirine dikiyorsun?
Evet. Şu iki kenar. Evet.
Şurayı dikiyor. Bakın. Şu, şu parçamız tersine getirdik. Tersinden mi dikiyorsun, yüzünden mi?
Tersinden dikiyorum.
Şuradan dikiyorsun. Evet, hadi birbirini örtecek ya, sonra örtüşecek ya. Şuradan dikiyor Yurdanur lacivert parçayı.
Evet. E, streç e, dikişiyle dikiyorum ki kumaşlarımız esnek ya, çatlamasın, sökülmesin diye.
Bir dakika. E, makineyi çalıştırmadan streç dikişi, o cümleni alsana bir daha.
Streç dikişiyle dikiyorum. E, esnek kumaşımız olduğu için hani dikişi e, kopmasın, çatlamasın diye.
Şimdi bazı penyelerde, bazı penyelerde olur bu. Hani çıtır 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 sökülür böyle bazı penyeler, streç dikişiyle dikilmediği e, için.
Evet.
Şimdi burada da önemli, başımıza taktığımızda çıtır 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 olmasın diye e, yapıyoruz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Aytül, ne yorumlar var?
Derya Hanım bayıldı seyircilerimiz. E, istiyorlar, hazıra konmak istiyorlar galiba biraz.
Hazıra konmak istiyorlar. Ee, kurs açacağım.
Ben de onlara diyorum ki izleyin.
Kursunu yapayım, gelir misiniz? <laughs>
Tülbent kumaşıyla olur mu diye sormuşlar Derya Hanım.
Bir dakika. Bir...
Çok mu ince olur?
Ee, tülbent kumaşı içine yapabilirsiniz.
Formu.
Hani saçın terini alsın diye. Ama o tarafını ku- kullanmazsınız. Ya da iki tülbentten, ha, çok ince olur ama şu olur.
İki tülbentten olur mu?
E, deniz kenarında saçımın suyunu alsın havlusu gibi yapabilirsiniz. Bir tarafı havlu, bir tarafı şey yapabilirsiniz. Tülbent yapabilirsiniz.
Tülbent olur. Renkli renkli olur.
Şahane su alıcı bir şey olur.
Evet.
Aa, o çok iyi fikir oldu şimdi.
He?
Çok iyi fikir oldu bu.
Ben ondan kendime yapacağım. Hep şimdi kendim söyledim, kendime yapayım diye düşündüm.
Şurayı dikeyim.
Evet. Şimdi iki taneyi de yerlerinden dikiyoruz. Diktin mi Yurdanur?
Bir tanesini şimdi dikiyorum. Bitti.
Diktim. Sonra nereyi dikiyoruz?
Sonra Derya Hanım bunu yapmıştık ki etrafını çekmiştik.
Evet.
Şurayla şurayı iğneleyip dikiyoruz.
Evet. Şimdi aslında şuraya kadarki olan mantıktan hemen şimdi gösteriyorum. Bakın bu e, hiçbir şey yapmadık. Çok e, böyle çok basit bir hareketle bunu e, yapacağız.
Tabii tabii.
Bu nedir biliyor musunuz? Hiç dikiş bilmeyenler için söylüyorum. Bunun burasına bir tünel yapın. Büzdürün. İşte size harika bir çanta. Çoluğun çocuğun eline yapın. Gençlerin verin. Böyle uzun bir sap yapın. Üstünü pullarla işleyin. Buralardan isterseniz püskül sallandırın. O mantık. İki tane yapıyoruz. İki taneyi birbirine adapte edeceğiz. Ve temizleyeceğiz. Hiçbir dikiş izi bir şeysi olmayacak.
Evet. Şöyle ikisinin...
Derya Hanım biri diğerinden daha büyük ya da daha küçük mü?
Hayır.
Hayır. Değil.
Bu benim sorumdu, anlamadım.
Aynı anda bir aynı anda cevap verelim.
Yok. Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır. <laughs> Şimdi tepelerini de diktik.
Böyle dikeceğiz.
Gel Yurdanur. Tepesini de diktik.
Evet. Çevir.
İki tane dikilmişimiz var. Çeviriyorum.
Yok. Çevirmiyoruz.
Ha, benimki böyle oluyor.
Evet. Ben sizinkinin içine sokacağım. Şöyle.
Bir dakika. Bakın biri düzden, biri tersten iç içe girdi.
Birisi tersten. Yani şu dikişleri var ya.
Yani as, astarlı bir çanta e, şeyindesiniz şu anda.
Dikişlerini eşit getireceğiz. Yan dikişini.
Dikişlerini evet getirelim. Getirmedik.
Şurada. Şöyle yapalım.
Evet.
Hı hı.
Sen orayı tak, orayı al. Evet.
Yerleştireceğiz.
Ee, kulaklığım galiba açık kaldı arkadaşlar. Evet.
Sonra etrafını dikeceğiz Derya Hanım. Şöyle. Şu etrafı. Göstereyim onu da ben.
Evet. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi ay ben nasıl bir yazlık çanta yapacağım dediğinizde de çantayı da anlatmış oluyoruz şu anda. Yani şuraya kadar bir çanta olayı. Ee, şimdi bunu nelerden yapabilirsiniz?
Şöyle yapıyoruz.
Oduncu gömleğinden, bir e, böyle likralı bir e, gömleğinizden, bir çok güzel desenli yastık kılıfınızdan, şöyle tergalli falan vardır ya eski e, şeyler.
Çok güzel olur.
Hani evde kumaş şeysi fikirleri veriyorum. Mesela bir tane kadife yaptık. Daha hazır değil. Bunu buna geçireceğiz. Ee, bakın şu şekilde. Bu nereden şeyi?
Örneği esas bu şeyi, kalıbı.
Kalıbı. Ha, bu kalıp olarak yaptık.
Hı hı.
Bu şekilde kadifedir bu. Ee, adı köylü kadifesi diye geçer. Eminönü'nde bu kadifeden bulabileceğiniz çok ya, meşhur bir kumaşçı vardır, bilirsiniz. Ee, onun orada sokakta satılıyor bu, bu kadife. Çok güzel bir kadifedir. Ben bu kadifeyi çok yerde kullanırım. Fiyatı çok uygundur. Bundan yapabilirsiniz. Ama mevsimsel olarak şu anda kışa bunun kalın kumaşlısını yapabilirsiniz. Bakayım. Şimdi getirdik. <clears throat> Temiz dikiş. Buraları birbirine dikecek.
Dikeceğiz ve bitecek.
Bir tane dikilmişi de var mı bu şekilde?
Evet.
Süre söyler misiniz arkadaşlar? Evet.
Sonradan da Derya'nın buraya bir santim ara verip üç tane şu pile kısmını yapıyoruz biliyorsunuz.
Ha dur. Bunu buradan. Buradan. Ha. Şimdi bunu güzelce makinede şimdi Yurdanur dikecek. Ama ve lakin bunun, bir dakika şurayı alayım, orayı boş bırakayım. <clears throat> Şimdi bunu güzelce makineye çekecek birazdan Yurdanur.
Evet.
Şimdi esas, en esas yerine geliyoruz. Gel Yurdanur.
Buradan göz kararı bir santim boşluk bırakıp birer santim şöyle yapıyoruz Derya Hanım. Bir santim, bir santim, tekrar bir santim. Bu üçünü birden dikiyoruz.
Dikiş yerinde bu hareket.
Şöyle elinize sakın batmasın şey yaparken.
Arkadaki dikiş yerinde.
Şöyle şurası pileli oluyor. Şu kısmı yani.
Yurdanur, bu hareketi bir daha yap.
Tamam.
Açıyorum.
Açın.
Şunu da göster başka bir yerinde.
Tamam.
Yani şurada mavide gösterelim.
Mavi de gösterelim.
Şeyde şu taraftan göster.
Tamam.
E, çünkü e, şey.
Burasını dikiş olduğunu düşünelim. Bir santim gibi yukarıya çıkıyoruz.
Evet.
Sonra bir santim, tekrar bir santim, tekrar bir santim. Şöyle üç tane pile yapıyoruz.
Evet.
Orayı üçünü birden dikiyoruz. Burada bir pile kısmı oluyor.
Ne kadarını dikiyoruz? Nasıl dikiyoruz?
Makinede bir, birkaç kere geçeriz şurayı.
Şuraya şu kadarcık kısmı dikiyoruz.
Evet, bir santim gibi falan.
Şöyle şöyle.
Evet.
Elde bile dikebilirsiniz burayı.
Tabii ki tutturulur.
Ee, şimdi hepsini de göstereceğim. Bakın şurada, şunu da göstereyim.
Şöyle bakın.
Şurada göstereyim.
Şöyle, şöyle. Bu elle şey yap.
Evet, burada var. Şimdi yalnız Yurdanur, bunda bir şey var.
Hı.
Ee, iki tarafta da o pile nasıl oluyor? Kendiliğinden oluyor mu?
Tabii ki. Bakın, bakın tuttuğumuz için.
İki katı tuttuğumuzda bakın bunu... Ha.
Şimdi şöyle şöyle yaptığımız için. Normal böyle katlamadık biliyorsunuz.
Şöyle şöyle yapıyoruz.
Şöyle katladığımız için gösterdim.
Şöyle, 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 şöyle yapıyoruz.
Şöyle ikinci kat. Evet, aynen öyle.
Buraya şöyle şöyle dikiş dikiyoruz.
Arkası da, bakın, arkası da öyle oluyor.
Şöyle şöyle. Heh, o kendiliğinden oluyor.
Önü de öyle oluyor. Pilesi oluyor.
Ee, bakın şurada da göstereyim nasıl.
Hani daha düz renklerde daha iyi anlaşılıyor. Şunu da göstereyim.
En önemli şeyi o zaten.
Bakayım. Bakın buraya kadar neredeyse şapkanın şu e, yukarı koyduğumuz yuvarlak e, kısmına kadar çıkıyor. Bir parmak gibi bir yer kalıyor. Şunda.
Bazılarını öyle yapmışsınız. Orijinali birer bir santim gibi falan.
Bakayım orijinaline bir dakika. Bir santim. Evet. Orijinalinde kalıyor, bir iki santim falan kalıyor. Yani gerçekten o kadar güzel ki. Mesela ben gece bir yere gideceğim. Bir acilen hani aa gelsene hadi bir yemek yiyelim şuradayız sana yakınız falan. Ay böyle nasıl gideceğim falan. Hemen bir siyah ceket, siyah bir pantolon, ayağıma bir güzel ayakkabı, e, içime bir beyaz tişört ya da bir şey giyiyorum. Hemen bunu alıyorum, saçıma bu şekilde takıyorum. Bir kırmızı ruj, tamam gidiyorum. Aa ne hoş ne güzel ne falan. Halbuki benim saçlar çok kötü. Ee, yani belki kötü değil ama ne bileyim o an hiçbir hazırlığınız yokken hayat kurtaran bir e, şey. Ben de onun için ben daima e, genelde bunu fönsüzken e, kullanıyorum.
Hem de çok
Ama şimdi saçlarda bir problem olabilir, bir şey olabilir.
çok güzel bir aksesuar.
Çok güzel bir aksesuar. Gerçekten çok güzel bir aksesuar. Yurdanur, onun çekimini e, vaktimiz var, gösterebilirsin.
Tamam, göstereyim. Tamam, hemen göstereyim.
E, bir şeyimiz kaldı. Aytül, soru varsa soru alacağım.
Derya Hanım.
E, gerçekten e, beğendiğinizi, beğenmediğinizi bize yazın. E, biraz santimleri küçük.
Beğendiler.
Ne var? Çok beğendi izleyicilerimiz diyor Aytül. Bakayım.
Şimdi, şimdi şey geldi de o, o ekranıma açıldı.
Heh.
Leyla Alaton paylaşmış. Ee, çok beğenmiş hikayesini siz paylaşmış. Pardon.
Neyi, bunu mu paylaşmış?
Evet şimdi.
Ha, Leyla Alaton mu paylaşmış? Canım benim. O her zaman e, gerçekten e, kadınlara, bana şahsıma her zaman çok destek veren çok değerli bir dostumdur. E, kadınlar için çok güzel çalışmalar yapıyor. Öncü bir kadındır. Çok severim. Teşekkür ediyorum Leyla'cığım.
İki.
E, herkesin kullanım alanına göre, yaşam biçimine göre kullanabileceği bir fönsüzlük bonesi. Bone. Ben adını öyle kendimce öyle bir şey koydum.
Derya Hanım, iki parçayı birbirine tuttururken eşit mi tutuyoruz?
E,
Yoksa mavi biraz dışarıda mı kaldı?
Hayır, hayır.
hayır, eşit dikiyoruz.
Eşit tutturuyoruz.
Bakın dikiyorum şimdi.
O, bakın şimdi dik, dikiyor.
O sizin yeri herhalde öyle zannettiler.
No, bol
Hayır. Şimdi şu şöyle bakın, hiçbir bolluk yok. İçeride mavide bir bolluk olmuyor. Bunu kıvırıyorsunuz.
takınca o biraz içeri doğru çıkabilir, dışa doğru çıkabilir.
Ha, şöyle ama ben mesela şurayı eşitliyorum takarken. Böyle takabilirsiniz. Böyle takabilirsiniz. Efendim?
Yapabilirler, zevk meselesi.
Ben mesela bir de yandan da takıyordum bunu. O da çok güzel duruyor. Mesela Şöyle yana alıyorum şurayı, hani sanki gül gibi. Bunun burasına taş tuş işleyebilirsiniz. Ama siyah kadife bir tane olsun. Çantanıza atın. Siyah kadife ne kadar gidecek? Eski bir eteğiniz varsa ondan yapın. Eski bir ceketiniz varsa ondan yapın. Değerlendirin, atmayın, değerlendirin. Bu çok önemli bir şey.
Deniz bonesi olur mu?
Efendim?
Kapalılar için deniz bonesi olur mu? Dikebilir miyiz demişler ama herhalde ıslanırsa ıslanmayan kumaş.
Olur, ıslanmayan kumaştan, hani kapalı birisi için deniz bonesi olur mu? Olur. Ee, ıslanmayan, su geçirmeyen kumaşlar var. Geçen gün e, kim, Şerife Hanım mı burada bir şey yapmıştı ondan?
Evet. Evet.
Ş- şemsiye kumaşı galiba.
Ee, havlu satılıyor bir markada. Herkes biliyor onu, ıslanmayan havlu.
Islanmayan havlu.
Havlu, evet.
Nerede? Ben hiç duymadım.
Deniz için, deniz için ondan yapabilirler.
Görmedim.
Islan havludan yapılabilir diyor. Bak, bak annesi bak Aytül neler biliyor. Islanmayan havlu.
Ben biliyorum da bir şey yapamıyorum.
Ben bilmiyorum.
Bir tane dikerseniz bana.
Islanmıyorsa amacı ne havlunun?
Ha, e, yani ıslanmayan bir havlu ne bilmiyorum. Neyse e, <clears throat> çok güzel yapabilirsiniz. Yani diyorum ya, şuradan fikri alın. Asıl olan fikirdir. Fikir çok önemlidir. Fikri, bilgiyi alın. Bugün yapmazsınız, yarın yaparsınız. Ee, hani hastalıklarda, tedavilerde saç dökülebiliyor, edebiliyor. Kurtarıcı. Birkaç şekil yaparsınız, gerçekten kurtarıcı. Ee, bulunsun bu bilgi. Ay hiç yapmam, ben hoşlanmam öyle giymekten diyorsanız da bir bilgi olarak dağarcığınızda bulunsun, güzel bir şey.
Acaba örerek olur mu acaba?
Ee, örereği de deneyelim.
Yünden.
Derya'nda vardı galiba bir tane.
Ö- örgüsü yok.
Örerek deneyelim.
Örerek de deneyelim.
İki tane ince yünden <clears throat> deneyip iç içe geçirirsek.
Şimdi biz çok yoğunuz. İçinizden birisi bunu, marifetli hanımlar var. Ölçüyü aynı bir patron çıkartın. Kağıttan, mülaş kağıdından, gazete kağıdından, bir şey kağıdı, kasap kağıdından veya Amerikan bezinden bir patron çıkartın.
Evet.
Ölçüleri ayrıca vereceğim size. Ona göre örgüyü yapın. Ama buna ne örgü olur Yurdanur? Buna çok kabarık bir örgü olmaması lazım.
Düz örgü olması lazım. Nasıl olsa iki kat olacak ya yine.
Düz örgü. İki kat düz örgü. Buharına tutun. Aynı şekilde dikin. Ee, şey yapın. Şimdi bir şunları bir anladım. Anladım. Şimdi tişört kazanan izleyicilerimizi, tişörtleri de şuraya paketledim. Şöyle gel Cimi, gel Cimi. Burada. Bak böyle böyle paketledim, içlerine koydum şeylerini. Ee, şurada seyircilerimize gidecek. on kişiye de ayrıca e, pazartesi günü birleştirip birleştirip getireceğim. Motif gelecek. Türkan Kurdaş, Ankara, Sibel Talan, Bursa, e, Gülşen Göksu, İstanbul, Gamze Kurt, İzmir. Bu şekilde.
E, pazartesi de diğerlerini söyleyeceğim, motif vereceğim. Tişörte dikiyorsunuz. Yalnız düz dikmeye, güzel eğri olmamasına e, dikkat edersiniz. Tişörtleri buraya hazırladım. Arkadaşlarım içinin güzel kağıtları, Barış'cığım unutmayalım içinin e, bizim hazırlattırdığımız kartlardan koymayı. E, evet. Nedir süremiz? Bir dakika okuyorlar. Buyurun.
Ee, birkaç tane aynı yorum var da iyi de sizin kafanız güzel. Biz taksak böyle durmaz ki. Siz takınca Pamuk Prenses, biz takınca Temel oluruz.
Yok bak bunu, bunu söyledim.
Çok fazla insan yazmış onu.
Hiç alakası yok. Ama şimdi bak ben de bunu size kötü takacağım şimdi.
Siz, e, siz bana atölyede denediniz.
Bir dakika.
Aa, bana olmuyor ki dedim.
Ben takacağım reklam arasında olmuyor.
Takını gösterdim.
Yurdanur aynı şeyi söyledi. Ay bu bana olmaz dedi.
Ama Derya Hanım bana taktı.
Kendi taktı. Taktı. Böyle böyle taktı bak. Böyle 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 de olmaz ki yani. Öyle öyle takılmaz. Bir şapka, hasır şapka, bere. Benim özel merakım var. Bir de oyunculuktan çok şey böyle kostümlü oyunlarda falan oynadığım için oyunculukta e, dan gelen bir merakım ve bir koleksiyonum var. Bere, şapka, e, hasır şapka, bunları takmanın bir şeysi var. Öyle hasır şapkayı da böyle bir var.
Bir adabı var sanırım, değil mi?
Yani ben öyle demeyeyim dedim. Şöyle biraz böyle takarsınız hasır şapkayı. Yani biraz saçı oradan başka türlü bir arkadan. Her, her şapkaya göre biraz deneye yanıla da e, öğrenilir. E, mesela ben bunu takıyorum. Mesela bu şekilde taksam böyle. E, bakın ne kadar çirkin. Bende de çirkin durdu. Ama ben bunu güzel yerleştiriyorum. Saçımı ona göre yapıyorum. Biraz yani teşekkür ederim. Ee, bana hani size yakışıyor falan diyorsunuz ama e, ben seviyorum da takmayı.
Öyle.
Onun için elimle bulduruyorum. Evet.
Yok Derya Hanım, biz de Erkan'la hep konuşuyoruz. Size yakışıyor gerçekten.
Yok Derya Hanım, yok. O zaman yapmayın, ne yapayım bilmiyorum yani. Yapan yapsın, kendine yakıştıran yapsın. Bilgi bilgidir. Bilgi gün gelir insana e, bir yerde lazım olur. Gerçekten. Buyurun.
Soruyorlar, e, çapı soruyorlar, ölçüsünü. Bir verebilir miyiz?
E, çapı tekrar veriyorum.
yirmi dörde yirmi altı.
Bir dakika. Erkan şunu veriyorum. Hazırlayın telefonlarınızı. Hazırlayın telefonlarınızı. Çapı bakın bir yirmi altı mı birisi? Birisi yirmi dört. Bir santim alt tarafta bir şey var. Bu önemli. Buyurun çekin. Ben de şimdi yayınlayacağım. Çekebiliyorsanız. Ayrıca biz size her zaman söyleriz e, ne olduğunu. Hadi o zaman. <laughs> Şey diyor ki yapımcım bana, ne nedir bu enerji? Bu enerji nereden? Hiçbir şey içmiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Bu enerjinin adı profesyonellik, lik, lik. Hadi gidelim.